on beş milyon emeklinin gözü kulağı dünkü kabine toplantısındaydı. Ancak maalesef emekli maaşlarının artırılması ile ilgili tek kelime ortaya çıkmadı. Sadece asgari ücretin arttırılması ki arttırılması lazım. Buna kesinlikle itirazımız yok. Ve bayram süresinin dokuz güne çıksın mı çıkmasın mı bu konu görüşüldü. Ya bu on beş milyon emeklinin hali ne olacak? Bak Temmuz ayı geldi. Bu ay zamlı maaş alacak bu emekliler. Kaç para alacak, ne kadar zam alacak? Hala ortada net bir rakam yok. Ancak emekli milletvekillerine iş gelince ortada rakam dolaşıyor. yüzde kırk civarında bir artış yapılması söyleniyor. Ya zaten bir emekli maaşları milletvekillerinin yirmi küsür bin lira, yüzde kırk zam yaptığınız zaman bir on bin lira zam eder. E bir emeklileri ne yapacak? iki bin lira alan var, üç bin lira alan var. Bunlarla geçinmeye çalışan emekli ne olacak? Ya Allah aşkına şu emekli maaşlarına da bir el atın ve gerçekten bu insanları rahatlatın.